Evet arkadaşlar, bugün Fashion Battle oynayacağım. Hayır. Çok kazandığım bir oyun kendisi. Şu. Şu olsun. Evet. Evet, güzel. Şu da olabilir ama bu. Karşı takım mı güzel, ben mi güzelim? Şu daha iyi. Şu daha iyi. Karşı takım Miranda. Çok beğenilmedi. Benim her şeyim beğenildi herhalde, ben kazandım. Evet, ben kazandım. Yine bunu oynayacağım. Nedense ben hep last best yapıyorum. Evet. Oğlum, nereye gideceğim? Çok ilerleyemedim ya. Bu ne ya? Bir tur daha oynayıp kapatacağım videoyu. Hadi hadi. Reklam girdi. Evet, reklam oynayacağım, severim. Şu daha iyi. En iyisi bu. Geç. Tabii ki böyle yapacaktı. Başlat. Sports diyor. Sportif olacak kıyafet. Tamam. Bum bum. Ben oynayacağım. Sportif diyor. Şu daha iyi bence spor için. Bu güzellik yapıyor. Ben spor yapıyorum. Daha iyi spor için.
Ben 30, karşımdaki 22. Burada video bitmiş.